Bugün cebimize 20.000 TL koyduk ve yeniden bir kamera alışverişine çıkacağız. Özer Sanat YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Erhan Meço. Sizlerle bugün biraz daha uzun soluklu kullanabileceğiniz 20.000 TL civarındaki kameraları inceleyeceğiz. Neleri satın alabiliriz? Hangi özellikler bize uygun? Hangisi daha tercih edilebilir? Biraz bunlardan konuşacağız. Hadi hızlıca videomuza geçelim. Slaytsız olmaz biliyorsunuz. Kimler için arkadaşlar? Fotoğraf sanıldığının aksine pahalı bir uğraş değil. Hemen her bütçeye uygun kameralar bulabiliyorsunuz. Fotoğraf ekipmanları hiçbir dönemde bugünkü kadar ulaşılabilir olmadı. Ülkemizin içinde bulunduğu koşulları tabii globale vurmamak lazım. Globalde bunlar çok daha ulaşılabilir. Herkesin beklentisinin farklı olduğunu da göz ardı etmemeliyiz lütfen. Bu listeler nesnel kriterlerin öznel olarak yorumlanmasıyla oluşturuldu. Yani ben size burada kameraların özelliklerini anlatacağım. Bunlar nesnel gerçeklikler olacak. Ancak sonundaki tercihlerim tamamen öznel, yani kendi görüşlerim olacak. Sizin farklı görüşleriniz olabilir, farklı kameralardan hoşlanıyor olabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Ama burada biraz daha yorum katacağım. Mecburum çünkü buna. Burada size sunduğum kameraları nasıl belirledim? Öncelikle malum ikinci el sitesinden sadece kamera gövdesi olarak bir araştırma yaptım. Eğer yanında objektif de varsa onun değerini düştüm ve 22.000 TL'ye kadar olan modelleri sıraladım. Tabii pazarlık payı olması açısından 2.000 liralık bir esneme payı bıraktım. Belirlenen üründen en az 3 adet olmasına özen gösterdim. Çünkü bazen arızalı ürün oluyor ya da çok artık ekonomik hayatını tamamlamış ürünler olabiliyor. Gelecekte de kullanımı ve satışa uygun olması açısından 16 megapikselin altındaki ürünleri yine liste dışı bıraktım. Bugün 16 megapiksel altında kameralar kullanıyorsanız hiçbir problem yok. Bunlar gayet kullanılabilir. Gösterim teknolojileri gitgide gelişiyor. Baskı boyutları büyüyor. Bu nedenle artık 16 megapikselin altındaki kameraların ekonomik ömrü tamamlanmaya başlıyor. Çünkü bu fotoğraflar çok küçük gözüküyor bu ekranlarda. O yüzden bunu bir filtrasyona tabi tuttum. Türkiye'de özellikle ikinci el piyasası zayıf olan modelleri de yine liste dışı bıraktım. Halihazırda kamerası olup bunu güncellemek isteyenler de yine bu listeden faydalanabilir. Ben aşağıda kimler güncelleyebilir, yani hangi kameralara sahip olanlar güncelleme yapabilir, onları paylaştım. Tabii bunları böyle körlemesine değerlendirmemek lazım. Mutlaka sahip olduğunuz kameranın özelliklerini, satın almak istediğiniz kameranın özelliklerini yan yana koyup bir karşılaştırmanız gerekiyor ki doğru tercih yapabilin. Uzak durulması gereken bazı marka ve modeller var. Mesela Samsung'un aynasız kameralarının çok iyi özellikleri var. Ancak Samsung uzun yıllar önce kamera piyasasından çıktı. O nedenle ikinci elde bunları satmanız çok zor olabilir. Canon M serisi aynasız kameralar, Nikon 1 serisi aynasız kameralar ve Sony DSLR, DSLT modelleri artık üretilmiyor. O yüzden bunları da yine satın aldığınız takdirde sonrasında elinizden çıkarmak çok zor olabilir. Pentax'ın da ülkemizde ikinci el pazarı ne yazık ki fazla geniş değil. O da son sahibi olabileceğiniz kameralardan bir tanesi. İkinci el pazarının en büyük balonlarından biri perde ömrü. Arkadaşlar evet, bütün kameraların belirlenmiş bir maksimum perde ömrü var.
Ancak bu belirleme kesin bir belirleme değil. Yani 200.000 perde ömrü biçilmiş bir kamera 200.000'de perdeyi bozacak anlamına gelmiyor. Tam tersi 50.000'de de bu perde bozulabilir. 1 milyonda da bozulabilir. İkisini de gördüğüm için rahatlıkla konuşuyorum. Perde ömrü bir kamerayı değerlendirmek için tek başına yeterli bir parametre değil. Ondan önce kameranın genel durumunu, aynasının, vizörünün durumunu ya da kameranın tamir görüp görmediğini mutlaka araştırmanız gerekiyor. Kameralar çok uzun ömürlü cihazlar, gerçekten çok dayanıklı şekilde üretiliyorlar. O yüzden ekonomik değerlerini çok zor kaybediyorlar. Sadece perde ömrüne bakarak bir tercihte bulunursanız bence doğru bir hareket olmaz. İkinci el kamera satın almadan önce mutlaka YouTube kanalımızdaki ikinci el kamera satın alma kılavuzuna göz atın. En azından yanılmanızı ciddi şekilde önler. İkinci el kamera almak gerçekten önemli bir iş. Dikkatli olmanız gereken bir iş. Tabii ayrı bir önerim daha olabilir. O da bizim özellikle de İzmir'de tanıdığımız, güvendiğimiz kamera satıcıları var. Onlarla görüşerek en azından onların tanıdığı, bildiği insanlardan alabilirsiniz. Onların sattığı kameraları alabilirsiniz. Böylelikle satın aldığınız kamerada bir problem de olsa en azından kapısını çalacağınız bir yer olur. Onlar size ciddi şekilde yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü yıllardır bu işin esnaflığını yapıyorlar. O yüzden bence en azından ilk ikinci el kameranız için bunu düşünebilirsiniz. İlk kameramız Sony A7R II. 10 Haziran 2015 tarihinde piyasaya sürülen bu aynasız kamera tam kare 42.4 megapiksel bir BSI CMOS sensöre sahip. Gerçekten çok yüksek detay sunan bir sensör bu. Yine yüksek çözünürlüğü sayesinde ciddi anlamda croplar alabilirsiniz. Büyük baskılarda alabilme şansınız var. Gerçekten çok iyi bir sensör. Hem A7R2'de hem A7R3'te kullanılıyor. Gövde içerisinde görüntü sabitleyicisi var. 4.5 stop kadar efektif. Bu sayede hangi objektif olursa olsun yine bu titreşim azaltıcının nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. ISO 100 25600 aralığında çalışıyor. 399 nokta faz algılamalı, 25 noktada kontrast algılamalı netlemesi var. Yine eş zamanlı yüz göz AF ve takip özelliği mevcut. Ama tabii günümüz kameraları kadar efektif olacağını düşünmeyin lütfen. Çünkü bu ilk denemelerin olduğu zamanlar. Yine de oldukça başarılı, yani kullanılabilir ama yüksek performans beklemekte fayda var. Seri çekim hızı 5 kare saniye oldukça yeterli. Yine 4K 30p video çekebiliyor ve maksimum enstantane değeri ise 1/8000 saniye. Üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özelliği ne yazık ki yok. Güzel bir vizörü var. 2.4 milyon nokta OLED, 0.78 büyütme oranlı, gayet iyi. Yukarı aşağı açılandırılabilir 3 inçlik bir ekranı var. Hava koşullarına dayanıklılığı mevcut. Bluetooth yok ama Wi-Fi'si var. Mikrofon girişi ve kulaklık girişi var. Bu da videocular için çok iyi bir özellik. SD kart slotu kullanıyor.
Ağırlığı ise 625 gram. Batarya ömrü 290 kare. Birazcık tabii az günümüz koşullarına göre 290 kare, yani birden fazla bataryaya her türlü ihtiyaç duyacaksınız. Öngörülen perde ömrü ise 500.000 perde. Gerçekten çok uzun soluklu olarak yine kullanabileceğiniz bir kamera A7R2. Tam kare yüksek çözünürlüklü bir sensöre sahip olarak Sony A7R2 gerçekten çok iyi bir seçenek. Yine Sony E-mount sistemini kullandığı için her bütçeye uygun ya da her kalite beklentisine uygun objektif bulabiliyorsunuz bu gövde için. Gövde içerisinde görüntü sabitleyici olması, hava koşullarına dayanıklı olması, kablosuz bağlantı imkanı olması, mikrofon ve kulaklık girişi ve uzun perde ömrü gerçekten bu kamerayı çok cazip kılıyor. Dezavantajları yok mu? Evet var. Bir defa çok ergonomik bir gövde olmadığını söyleyebilirim. Renk bilimi de biraz zayıf. Yani renk konusunda başarılı bir cihaz değil ama kötü de değil bu arada, sakın yanlış anlamayın. Onun haricinde yüksek çözünürlük, güçlü bilgisayar ve yüksek kapasiteli depolama gerektiriyor. Eğer bilgisayarınız güncel değilse bu kamerayı aldıktan sonra bilgisayarınızı güncellemeniz gerekebilir ya da yüksek depolamaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Onun haricinde tabii tam karelerde yine objektiflerin büyük ve pahalı olduğunu unutmamanız gerekir. Ancak gerçekten dezavantajlarına rağmen bu fiyat bareminde Sony A7R2 müthiş bir tercih. İkinci ürün ise Sony A6400 ya da A6500. Burada iki seçenek sunacağım size. A6500 6 Ekim 2016, A6400 ise 15 Ocak 2019'da piyasaya sürüldü. Aralarında 3 yaş var. İkisi de bir aynasız ve 24 megapiksel APS-C CMOS sensöre sahipler. Sony A6500'ün en önemli özelliği gövde içerisinde görüntü sabitleyicisinin olması. Ne yazık ki 6400'de yok. ISO aralıkları aynı, 125.600. İkisi de 425 nokta faz algılama, 169 noktada kontrast algılama, eş zamanlı yüz göz algılama ve takip özellikleri sunuyorlar. Yalnız burada bir ayrımda bulunmam gerekir. 6500 ile 6400'ün netleme özellikleri aynı gibi gözükse de 6400'ün netleme algoritması daha yeni ve çok daha başarılı. Bunu söylemem lazım. Yine 6400'ün yüz göz algılaması videoda da çalışıyor. 6500'ün çalışmıyor diye biliyorum. Seri çekim hızı ikisinin de 11 kare saniye. Video 4K 30p çekebiliyor ve maksimum enstantanesi iki modelinde 1/4000 saniye. İlk kamerada da üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim yok. Vizörleri gayet başarılı. 2.36 milyon OLED bir vizöre sahip. Ekran yukarı aşağı açılandırılabilir 3 inçlik bir ekran. Hava koşullarına dayanıklı iki cihazda Bluetooth ve Wi-Fi özellikleri var. Yine NFC sunuyor. Mikrofon girişleri var ancak kulaklık girişleri yok. SD kart hafıza kullanıyorlar. Ağırlıkları 400 gram civarında. Batarya ömürleri de hemen hemen aynı 400 kare civarında. Öngörülen perde ömürleri ise 200.000 perde. Gerçekten yine Sony E-mount'un avantajlarını sunuyorlar. Yani aynasız bir sistem, geleceğe yatırım, çok fazla objektif seçeneği var. Her bütçeye ve her kalite beklentisine uygun. Güncel cihazlar, yüksek hızlılar, 4K 30p video çekebilirler. Perde ömürleri gayet uzun. İkisi de hafif ve kompakt cihazlar.
Burada hangisini tercih etmelisiniz? 6400'ün daha gelişmiş netleme özellikleri var. Eğer aksiyon koşullarıyla çalışıyorsanız ve önceliğiniz fotoğrafsa 6400 düşünebilirsiniz. 6500'ün avantajı ise gövde içerisinde titreşim azaltımı sağlaması. Bu da yine videoda bir avantaj ve yine fotoğrafta da her objektifte bir titreşim azaltımının avantajını kullanabiliyorsunuz. Bu kameraların dezavantajı yok mu? Tabii ki var. Çok ergonomik olduklarını söyleyemeyeceğim bir defa. Üzerindeki tuş sayıları az. Yine bir netleme joystick'i sunmuyor size. Ancak yine de dediğim gibi uzun soluklu kullanabileceğiniz çok güçlü seçenekler. Geldik üçüncü seçeneğimize, Fujifilm X-T3. Piyasaya 6 Eylül 2018 tarihinde sunuldu. Bir aynasız kamera, 26 megapiksel APS-C X-Trans BSI CMOS sensöre sahip. Bu sensör gerçekten çok başarılı bir sensör. Dinamik aralığı çok geniş ve ISO performansı da oldukça iyi. Gövde içerisinde görüntü sabitleyici ne yazık ki yok. ISO 160 12800 aralığında çalışıyor. Yine netlemede 425 nokta hibrit otomatik netleme, eş zamanlı yüz göz algılama ve takip sunuyor. Ve çok güzel bir özelliği daha var. Bir netleme noktası kontrol joystick'i var. Bu gerçekten çekim zevkini çok fazla geliştiriyor. Seri çekim hızı saniyede 20 kare. Çok çok hızlı bir cihaz. Özellikle aksiyon koşullarını sizi asla yarı yolda bırakmaz. Video 4K 60p çekebiliyor. Video özelliği de çok iyi ve maksimum enstantanesi 1/8000 saniye. Üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özellikleri var. Vizörü 3.69 milyon nokta OLED, büyük bir vizör, gerçekten gayet güzel. Ekranı yukarı aşağı açılandırılabilir 3 inçlik dokunmatik bir ekran. Hava koşullarına dayanıklı. Bluetooth ve Wi-Fi özellikleri sunuyor. Mikrofon girişi ve kulaklık girişi var ve iki tane SD UHS 2 kart yuvasına sahip. Bunlar hızlı kart yuvaları. Ağırlığı 539 gram. Batarya ömrü 390 kare ve öngörülen perde ömrü ise 150.000 perde ile sınırlı. Avantajları neler? Aynasız bir sistem, geleceğe yatırım, güncel bir cihaz, gelişmiş netleme özellikleri var ve netleme noktasını seçebileceğiniz, hızlıca kontrol edebileceğiniz bir joystick'e sahip. Yüksek hızlı bir kamera, aksiyon koşullarını sizi asla yarı yolda bırakmaz. Büyük ve detaylı bir vizörü var. Joystick'le bu birleşince gerçekten çekim tecrübesini çok çok iyi hale getiriyor. 4K 60p video çekebiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. İki tane SD kart slotu var ve bu slotlar hızlı slotlar. Hafif ve kompakt bir yapıya sahip. Gerçekten çok gelişmiş bir cihaz Fujifilm X-T3. Dezavantajlarına gelirsek iki tane dezavantajından bahsedebilirim. Bir tanesi Fujifilm'in yolun sonu olması, yani tam kare bir Fujifilm yok. Orta formatlar var ve orta formata geçiş yaptığınız zaman bu APS-C kameranızı ve lenslerinizin hepsini elinizden çıkarmanız gerekiyor hızlıca.
Onun haricinde ikinci dezavantajı ise Fujifilm'in birazcık kaliteyle ilgili problemleri olabiliyor. O yüzden böyle bir kamera satın alacağınız zaman bütün fonksiyonlarının çalışır olduğundan emin olun. Yine de gerçekten bu segmentte çok çok güçlü bir cihaz. Sizi her konuda mutlu edeceğine çok eminim. O yüzden tercih edebilirsiniz. Aynasızları bitirdik. Sıra geldi DSLR'lara. Başlamadan önce şu konuda tekrar bir uyarayım. DSLR sistemler artık üretilmiyor. Yani terk edilmekte olan bir sistem. Ancak yine de çok güçlü modeller bulabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Nikon D810. Benim de uzun yıllar kullandığım bir cihaz. Temmuz 2014'te piyasaya sürülen bir cihaz. Aynasızlara göre biraz daha eski DSLR bir kamera. 36.3 megapiksellik tam kare bir CMOS sensöre sahip. Bu sensör hem yüksek çözünürlüklü bir sensör hem de dinamik aralığı gerçekten çok çok iyi. Bence efsane sensörlerden bir tanesi. Gövde içerisinde görüntü sabitleyicisi bir DSLR olduğu için yok. ISO 100 12800 aralığında çalışıyor. 51 netleme noktasına sahip. Netleme performansı da oldukça iyi bir cihaz. Seri çekim hızı saniyede 5 kare, yeterli bir kare sayısı. 1080p 60p video çekebiliyor. Maksimum enstantane değeri ise 1/8000 saniye. Üst üste pozlama var. Zaman aralıklı çekim yine var. Büyük geniş bir vizörü var. 3.2 inç sabit bir ekrana sahip. Hava koşullarına dayanıklı, gerçekten tank gibi bir kamera. Bozabilmeniz, kırabilmeniz gerçekten çok zor. Bluetooth ve Wi-Fi ne yazık ki yok. Mikrofon girişi ve kulaklık girişi var. 2 tane SD kart yuvası var. 980 gram ağırlığında gerçekten çok ağır bir kamera, çok da büyük ancak çok ergonomik bir gövde, inanılmaz rahat kullanması. Batarya ömrü 1200 kare. Bu da müthiş bir değer. Öngörülen perde ömrü ise 200.000 perde. Avantajları neler? Tam kare yüksek çözünürlüklü bir gövde. Gerçekten sensör çok başarılı. Üst bilgi ekranından bütün çekim bilgilerini görebiliyorsunuz. Üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özellikleri var. Hava koşullarına dayanıklı. Gerçekten çok kuvvetli bir gövde. Harici mikrofon ve kulaklık girişi var. Batarya ömrü müthiş. Ergonomi ve kontrol harika. Yalnız dezavantajları da var. Bu dezavantajların başında çok büyük ve ağır bir kamera olması geliyor. Gerçekten bunu uzun süre kullanabilmek herkese uygun bir şey değil. Ve tam kare objektiflerin büyük ve pahalı olduğunu unutmayın. Yine bir DSLR. Bu yatırımı yapacaksanız bunun bir süre sonra değer kaybedeceğini göz önüne alın. Bir sonraki seçeneğimiz ise Nikon D750. Piyasaya sürülme tarihi 12 Eylül 2014. Yine bir DSLR, 24 megapiksel tam kare CMOS bir sensöre sahip. ISO 100 12800 aralığında çalışıyor. 51 nokta netlemesi var. Seri çekim hızı saniyede 6.5 kare.
1080p 60p video çekebiliyor ve 1/4000 saniye maksimum enstantane değerine sahip. Yine üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özellikleri var. Güzel bir vizörü var. Yukarı aşağı açılandırılabilir 3.2 inçlik bir ekrana sahip. Hava koşullarına dayanıklı, bu da çok güçlü bir cihaz. Wi-Fi özelliği var. Mikrofon ve kulaklık girişi var. 2 tane SD kart yuvası var. 830 gram, biraz daha hafif, 150 gram daha hafif D810'a göre. Bir batarya ile 1230 kare fotoğraf çekebiliyor ve öngörülen perde ömrü 150.000 perde. Bu da çok güzel, çok güçlü bir cihaz. Hani bu ağırlıkları taşımaya karar verirsem sanıyorum D810'u tercih ederim ama D750'de biraz daha güncel özelliklere sahip bir cihaz. Bu da düşünülebilir eğer güzel bir örneği bulunabilirse. Bu baremdeki bir diğer kamera ise Canon EOS 6D Mark II. 29 Haziran 2017'de piyasaya sürüldü. Daha güncel bir DSLR. 26.2 megapiksel tam kare CMOS bir sensöre sahip. Oldukça güzel bir sensör. ISO 100 25600 arasında çalışıyor. 45 nokta cross type bir netleme sensörüne sahip. Saniyede 6.5 kare çekebiliyor. Oldukça yeterli. 1080p 60 kare video çekebiliyor ve maksimum enstantanesi ise 1/4000 saniye. Üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özelliği sunuyor. Yine güzel bir vizörü var. Döndürülebilir ve açılandırılabilir bir ekrana sahip. Aynı zamanda dokunmatik özelliği de var. Hava koşullarına dayanıklı. Wi-Fi ve Bluetooth mevcut. Mikrofon girişi ve kulaklık girişi var. Bir adet SD UHS 1 hızlı bir SD kart yuvası var. 765 gram ağırlığa sahip ve bir batarya ile 1200 kare fotoğraf çekebiliyor. Öngörülen perde ömrü ise 150.000 perde. Bu da çok büyük ve ağır bir DSLR. Açıkçası bu ağırlıkları taşıyacaksam sanıyorum Nikon D810'u tercih edebilirim ama EOS 6D Mark II'de gelişmiş özelliklere sahip daha güncel bir DSLR. Eğer Canon kullanmayı seviyorsanız yine düşünebileceğiniz bir kamera. Araştırmalarımda belirlediğim kameralar bunlar. Evet, başka kameralar da var. Mesela APS-C DSLR'lar gibi. Ancak 2025 yılında bu bütçelerle sanıyorum APS-C DSLR bir kamera almayı tercih etmem. Çünkü çok başarılı aynasız kameralar var. Aynı fiyatlara çok daha iyi işler yapabiliyorlar DSLR'lardan. O yüzden bunları önermiyorum açıkçası. Yani bu segmente geldiyseniz bir DSLR almak çok mantıklı ve manalı değil. Ben sizler için bu kameraların dinamik aralıklarını Photos to Photo sitesinde karşılaştırdım ve bu karşılaştırmaya iPhone 14 Pro Max'ı da ekledim. Bu sayede siz de güncel bir akıllı telefon karşısında bu kameraların sensörlerinin başarımlarını görebileceksiniz. Öncelikle tam kare kameraların sensörleriyle başlıyorum. Şu aşağıda gördüğünüz mavi olan yaklaşık 8 stop ışık algısına sahip olan Apple iPhone 14 Pro Max. Onun hemen üstünde gördüğünüz siyah olan ise Canon EOS 6D Mark II. Dinamik menzil bakımından 9 stop kadar bir dinamik menzil sunuyor. Başarılı olduğunu da söyleyemeyeceğim. Onun üstüne çıktığımız zaman Nikon D810'u, sonra da D750'yi görüyoruz. İkisi de 11 stop kadar, hatta 12 stopa yakın bir dinamik aralık sunuyor. Yine aynı şekilde Sony A7R2'de Mor olarak gördüğünüz oldukça iyi bir dinamik aralığa sahip. Özellikle de yüksek ISO'larda dinamik aralık gerçekten çok başarılı. APS-C kameralara gelirsek gerçekten yüksek performanslı olduklarını görebileceğiz. iPhone 14 Pro Max'ı burada görebiliyoruz. 8 stop gibi. Ancak 10 stop ve üstünde Fujifilm X-T3 ve Sony A6400'ün sensör performansını görebiliyorsunuz. X-T3 yine yüksek ISO'larda biraz daha başarılı, daha güncel bir cihaz olmasının da etkisiyle. DxOMark sitesinde bu kameraların sensör performanslarına baktığımızda Sony A7R2'nin gerçekten üstünlüğünü görüyoruz. Birinci sırayı o alıyor. Gerek renk derinliği, gerek dinamik aralık, gerek ISO performansı bakımından gerçekten rakiplerinden oldukça üstün. Ancak onun hemen yanında da Nikon D810 geliyor. Gerçekten çok çok iyi bir sensöre sahip olduğunu söylemiştim. Dinamik aralık bazında A7R2'den daha başarılı ancak A7R2 düşük ışık performansında daha iyi sonuç veriyor. Yine renk derinliği daha fazla. Bundan sonra da yine Nikon D750 iyi bir performans sağladığını görüyoruz. Bence 6D Mark II'dense Sony A6400'ün daha tercih edilebilir olduğu ortada. Çünkü APS-C bir sensöre sahip olmasına karşın dinamik aralığı 6D Mark II'ye hemen hemen yakın. Fujifilm X-T3'ün sensörü ne yazık ki DxOMark sitesinde test edilmediğinden bunu karşılaştırmaya ekleyemedim. Ancak sonuçlarda A7R2'nin gerçekten iyi bir başarısı var. Ardında da D810 gerçekten çok iyi ama gövde büyüklüğü ve ağırlığını da göz önüne alırsak A7R2 burada rakipsiz gibi bir durumda. Geldik benim sıralamama. İlk sırada şaşırmayacağınız gibi Sony A7R2 var. Gerçekten güncel ve geleceğe dönük bir gövde. Bir defa CSC aynasız bir sistem ve Sony E-mount ile her bütçeye ve beklentiye uygun objektifler sunuyor size. 42 megapiksellik sensörü oldukça başarılı. Gövde içerisinde görüntü sabitlemeli, bütün objektiflerinizde görüntü sabitleyiciyi kullanabiliyorsunuz. 1/8000 saniye enstantaneye sahip. Kablosuz bağlantı özellikleri sunuyor. Kulaklık ve mikrofon girişi mevcut. Wi-Fi NFC'si var ve 500.000 perde gibi muazzam bir perde güçlülüğü, kuvvetliliği mevcut. Gerçekten çok çok başarılı bir cihaz. Dezavantajları var mı? Bahsettiğim dezavantajları var ama bu fiyat bareminde bence rakipsiz bir kamera. Geldim ikinci tercihime Fujifilm X-T3. Gerçekten küçük gövdesi içerisinde muazzam özellikler sunuyor. Güncel ve geleceğe dönük bir cihaz. CSC bir aynasız. Fujifilm X-Mount ile de objektif çeşitliliği çok fazla. 26 megapiksellik APS-C X-Trans sensörü çok güzel. 425 nokta hibrit AF oldukça başarılı. Saniyede 20 kare muazzam bir çekim hızı var. 4K 30p video çekebiliyor. Üst üste pozlama ve zaman aralıklı çekim özelliği var. Mikrofon girişi mevcut. Film benzetimleri özellikle fotoğrafa yeni başlayanlar için çok cazip olabilir. Çok güzel böyle geçmiş nostaljik filmleri simüle edebiliyorsunuz bu kamerada. Ama tabii ki bahsettiğim dezavantajları yine mevcut. Ama çok çok güçlü bir cihaz. Bence ikinci tercih olarak rahatlıkla bu seçilebilir. Daha da önemlisi, eğer aksiyon koşullarıyla yüz yüzeyseniz X-T3 belki A7R2'den daha tercih edilebilir de olabilir. Üçüncü tercihim ise Sony 6400 ya da 6500. Güncel ve geleceğe dönük cihazlar. CSC aynasız. Yine Sony E-mount ile çok fazla objektif çeşitliliği var. 24 megapiksellik sensör gayet güzel. 4K 30p video çekebiliyor. Kablosuz bağlantı özellikleri var. Mikrofon girişi mevcut ve 200.000 perde ömrü var. Eğer görüntü sabitlemesi için önemliyse, video ağırlıklı çalışacaksınız, belki 6500 modeline yönelebilirsiniz. Ya da netleme özellikleri sizin için daha uygunsa 6400'e yine yönelebilirsiniz. Burada neden full frame DSLR kameraları tercih etmedim? Arkadaşlar, dediğim gibi terk edilmekte olan bir sistem. Evet, hani çok büyük, çok kuvvetli gövdeler ve uzun soluklu olarak da kullanılabilir ama teknolojik olarak çok geride kaldı. Yine de şöyle söyleyeyim, eğer ticari fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız ve müşterilerinize büyük böyle heybetli gövdeler göstermek istiyorsanız bence Nikon D810 yine tercih edilebilir bir kamera. Bunu da düşünebilirsiniz. Ama açıkçası bu paraları verdikten sonra ben aynasız bir kamera almanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar size nesnel özellikler üstüne öznel kendi yorumlarımı katarak bu kameraları tanıttım. Yine şöyle bir durum var, hatırlatmak istiyorum. 20.000 TL altı kameralar diye bahsediyorum ama açıkçası 20.000 TL'nin üstüne de çıkabilirsiniz eğer çok iyi, çok düzgün bir cihaz bulabilirsiniz. Çünkü bu modellerin hepsi çok iyi. Ayrıca yine dediğim gibi tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz fotoğraf dükkanları varsa onlardan yine biraz daha fiyatı arttırarak daha güvenli bir şekilde alışveriş edebilirsiniz. Dediğim gibi ben burada öznel tercihlerde bulundum. Sizin farklı tercihleriniz olabilir. Onları yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bu kameralar hakkında düşünceleriniz varsa yine onları yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Videoyu sona erdirirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yine yorumlarınız varsa aşağıda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.